Arman bebeğim şak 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 çaldı ya kanka, orada bitti ben.
Çok iyiydi.
Bir şey söyleyeceğim. Bak Sezin videosu ile ilgili çok büyük yemin ettim. Beni siksinler dedim. Hem de Black Selami dedim. Twitch komik anları izliyoruz. Twitch komik anları izledikten sonra linki hızlıca yapıyoruz. Linki izledikten sonra Sezin videolarını izliyoruz. Tamam mı? Hadi let's go. Şey mi bu komikli momikli videolar? Evet o.
Ya oğlum buna niye normal yastık muamelesi yapıyorsun ya? Anlatsana şunun hikayesini.
Abi kamera tam oturmadı.
Ya oğlum buna niye normal yastık muamelesi yapıyorsun ya? Anlatsana şunun hikayesini.
Abi kamera tam oturmadı da.
Oğlum abi kamera tam...
Bizden biri dedi sandın değil mi? Amına koyayım ben de öyle sandım.
Kanka şoka girdim ya.
Evet Mert'in sesine de benzettim kanka bir de.
Gitmiyor. Gitmiyor musun tabuya? Yok ki bugün. Rahatız.
Bugün yok.
Yarın ama biraz erken kapatırız malum.
Bu hastalığım tuttu, onu biraz dayasana sola.
Ne olmadı? Makao?
Kamera 2 piksel yer kaldı kameranın solunda.
Al amına koyayım. Al.
Abi kameran da yamuk.
Böyle izlersin amına koyayım.
Tam düzeldi.
350 euro.
Amına koyacağım Makao bak nasıl kaldı bak. Bu yayında ters olsun ya. Ben de böyle yazarım ama. Tamam amına koyayım. Al amına koyayım. Ben de ne yapıyorum şimdi bak.
2 dakika mutfağa gittim geldim. Bu yayın niye ters döndü amına koyayım ya?
Biraz sola çek dedik ne yaptı diyor. <laughs> Sağ ol monitörü ters çevirdim kırıldı amına koyayım. Sağ ol monitörü ters çevirdim kırıldı.
Abi yayın düzeltsene, boynum tutuldu.
Amına koyayım anan. Sövme! Sövme lan Allah Allah, ben dedim ters çevir diye. <laughs> Nvidia ayarlar.
Ana!
Aynısı olabilir mi?
Yok Kemal Elf Bar 3. Elf Bar mı o?
Ekranı çevirdim.
Kanka.
Elf Bar, Elf Bar. O Elf Bar.
Ha.
Düzeltemiyorum. Yön duygularım kayboldu. Yardım edin.
Tam herkesin elinde bir tane.
Sorma ya Cyber'ı.
Samet'in içine baksak ne görürüz acaba?
Ya dünyanın oluşumunu izlerler.
<laughs> İçinde mi?
Ananı sikeyim ben gidiyorum ya.
Ya ne oluyor? Ne oluyor?
Morali bozuldu.
Biliyoruz ona az sonra geleceğiz de.
Dizi... Sinek burnuma kafa attı lan. Göt. Pardon, özür dilerim.
Ben mesela son zamanlarda Mitrey'ine bakıyorum. Adam spora başladı. Basıyor arada böyle fotoğraflar atıyor diyorum. Üf, Mito'ya bak ya diyorum. Bu beni gay yapmaz. Ama seviyorum. Tuğkan'a bakıyorum. Üf diyorum, ne yakışıklı adam ya diyorum. Saçı sakalı gözü gözü diyorum. Lan keşke benim de sıfatım böyle olsa diyorum. Kemal'e bakıyorum. Allah'a şükrediyorum sonra. <laughs> Şaka şaka, Kemal'i ben çok
Çok ayıp Gökhan abi ya. Çok ayıp ya.
seviyorum.
Hemen saçım başımı düzelttim ya.
Kemal.
Anime kızları gerçek mi? Gerçek. Sosyal medya seni kandırıyor kanka. Gerçek ama.
Böyle bir ipucu vardı bizim bizde.
Ne?
O ne olacak peki? Sims oynayacağım falan demiş.
Ömer mi lan o?
Ha.
Ömer mi o?
Ha.
Gerçekten Ömer mi?
Ha. Neredekinden bahsediyorsun sen şu an?
Şu Ömer'in sesi değil mi az önceki?
Hayır kanka. Daha demin konuştuk biz.
Bak dur bir dur dur bak.
Peki. Sims oynayacağım falan demiştin ya.
Ne oynayacağım demiştin?
Sims diyor, Sims.
Ömer sen az önce konuştun mu?
Aha.
Ne dedin?
Dedim şu animenin modası da bir geçmedi.
Oğlum niye söylemiyorsun peki ben konuştum diye de ben 2 saattir geri alıyorum.
Diyorlar ya bizimkiler.
Ne dedim ya zaten. Dostum sen bir kulak çöpü.
Ne olacak peki? Sims oynayacağım falan demiştin ya.
Ne oynayacağım demiştin?
Sims diyor, Sims.
Sims, Sims, alo Sims.
O söyledi. Gerizekalı anladım. The Sims, The Sims. The Sims değil o, Sims o bildiğin.
Bir tarafta koyun, bir tarafta oyun. 2023'te böyle
doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir kim de doğru gitsin ya.
Vereceğim oyu diyerekten de.
Bay bay.
Aha. Zaza.
Harbi evet kanka, ilk gördüğümde ben de böyle bir şey olurum.
Bay bay.
Hadi bakalım.
Allah'a emanet.
Sizin amınıza koyayım olan.
O Alper Biçen'in fotoğrafı ne amına?
Ne bedelli.
Allah'a emanet.
Sizin amınıza koyayım olan.
Alakam yok amına koyayım.
Hakkıyla ödendi. Bu gerçek mi acaba? Oha.
Sak yazınca otomot mu diyor? Kak yazınca mı? <laughs> Sak my kak. Ne patladım, hiç beklemiyordum.
Geldik eve.
Ben şuraya bir şey takayım.
Oy arkadaşlar kusura bakmayın, manzaram değişti.
Götüme bak.
Çok güzel tişört ya. Çok beğendim bu tişörtü. Meze olmuşum bilgisi. Bu kadar hızlı mı geldi Alper ya? Alper'im hoş geldin.
Oo, Şaplattı.
Salak mısın sen ya?
<laughs> Özlendin özlendin.
Bu şapkamı da
Cadde bostanlarda buluşma yapacağına basketbol sahalarında. Gel tabuya gidelim. Sanki bak <laughs> sanki tam tersini söylemem lazım.
Bir şey yapmış da bizi iyisin yapıyoruz gibi. <laughs> Yok kardeşim istedi de.
Kankam sen buluşmayı yap. Sen buluşmayı yap, tabuya da gidelim yani ikisini. Kanka ben oyundan ayrıldım artık, yüzük taktık. Oğlum geçen yengeyle gitmedik mi? O da gelsin zaten. Biz çok eğleniyoruz. İkiniz olduğunuzda da çok eğleniyoruz ki.
Sürekli takıyorum. İnşallah komik durmuyorumdur ya ama bana güzel gibi geliyor. Baba sence komik mi duruyorum?
Panda gibisin yani.
Ne gibi?
Panda.
Baba ben bunu taktım ya inek diyorlar bana.
Oğlum beni Alper'e şu an videonu izlemedi diye niye şikayet ediyorsunuz? Yayına girdim. Bütün chat yazmadı mı? Bütün yayıncılarla beraber ikişer saat izledik abi şu an izlemesek olur mu diye. Niye şov yapıyorsunuz şu an? Beni mahcup ediyorsunuz arkadaşıma. Vallahi yazıklar olsun.
Kurban Bayramı özel mi taktın diyorlar. Saçma mı babam bir bak şimdi. Baba bir gül bakayım.
Çok sempatik.
Introyu izleyip yorumunu yap, onu merak ediyorum. 1,5 dakika sadece, ondan sonra... Oğlum merak ettim lan. Ne var introda? Ha bir de ben izlememişim değil mi? Öyle sıçıyormuş.
İstanbul! İstanbul ses ver!
Armağan.
Bunu şu sahneyi TikTok'ta gördüm ya. O üstünü yırtan çocuk çok iyi.
Giyemem slim fit. Bebeler çöpü. Baksana tipi.
Oğlum alley-oop'lar benim çok hoşuma gidiyor ya.
Kronik poligondayım, vurdum 12 o biçim. Skill ama yok beklemesi, kaçtıran yok benim sana seslenesim.
Türkiye'de daha iyileri var, göreceksin. Yapamaz dediler.
Harman, karbonum uç patlar.
<laughs>
Çok iyi. Şarkı seçimi Şarkı seçimi de çok iyi bu arada.
Yemin ederim atmosfer çok iyi.
Atmosfer de çok iyi. Vay amına koyayım. Ulan Alper. Ne güzel iş yaptın ha. İzleyeceğim. Bir sonraki yayında izleyeceğim bu videonun tamamını. Bir sonraki yayının başlangıç videosu bu olsun. Bir şey söyleyeceğim. Bir sonrakini nerede yapacaksın Alper?
İzmir'de galiba. Dün Kemal'le biz gitme sözü verdik, gel sen de.
İzmir kanka bu ay sonu. Tamam, beni de yaz lan.
Tamam.
Ben de geliyorum. Oradan ama bir çeşmeye de patlarız yani, anladık.
Oradan bir Urla'ya falan.
Oradan bir patlanır yani, anladın mı? Hazır keyifli keyifli. Alper ne dedin o işe? E abi bir Wunder Court'a gitmeyelim mi? Onun için diyorum yani.
Yoksa niye?
He, yoksa ne işim olur Çeşme'de? Senin adın hiç sinir. Kardeşim benim. Kardeşim benim. Bir de kıp satmış, kurban olurum. Gittik. Gittik.
Yoruldun sen zaten bayağı.
Evet. Vallahi ben de bir stres atayım o bahaneyle ya.
Evet.
Dün bana ne dedi biliyor musun? Bayağı bir süre bir yere gitmeyeceğim.
Tamam oğlum, ay sonu dediğiniz Temmuz sonu mu?
Ağustos sonudur.
Ağustos sonu mu?
İlki yeni yapıldı Alper, sen de bir dur.
Yani.
Bu ay sonu mu? Ne stresmiş, ne stresmiş.
9-10 gün sonra. Oo çok iyi.
Tamam canım, 9-10 gün, 9-10 gün evdeyiz işte. Non-stop yayın 9-10 gün. Ondan sonra bir şey Alper'le İzmir'ke. Hatta ondan sonra Alper'le İzmir'den sonra hemen Hatay Sandık İçi videosunu hallediyorum. Sonra geri geliyorum, 60 gün arda arda yayın. Devam.
Sektere git.
Loop'a girdim, tutamayacağım.
Açarsam göt olursun ama.
Bro iddiaya bile girerim açmayacağına.
60 gün arda arda yayın açarsam ne vereceğim bana?
Dur bir düşünelim.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ama bir şey söyleyeceğim.
Bu arada ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika bekleyin. Bir dakika şartımı söyleyeceğim. 60 gün ard arda yayın yaparsam ne vereceğinizi söyleyeceksiniz ama 60 gün ard arda yayın yaparsa yapacağım tarih 1 Eylül'de başlar. Bunu söyleyeyim.
Yalnız diyeceğim.
yok, ben eminim Mümkünatı yok.
Almanya'dan o parfümü
Ben bir şey diyeceğim. Kaç saat yapacaksın o yayını?
60 gün boyunca mı? Tamam, minimum saat koy.
evet,
Saat. Minimum 2 saat her yayın.
2 saat ne kanka?
Tamam minimum, tamam ulan minimum 3 saat bütün yayınlar.
2 saat ben Instagram'da açıyorum buraya.
Tamam bir şey söyleyeceğim. 2,5. 2,5.
Götü yemez bak.
Tamam 2,5'a okey misin? Ortada buluşalım.
Tamam iddia ne olacak?
Tamam sen söyleyeceksin onu.
Oğlum ben bunun sendeki karşılığını düşünüyorum.
3 eter.
Ev falan almam lazım.
3 eter.
Sen koy iddiayı.
Dur beklentiyi yükseltme.
Ether düşük mü hala?
Biraz yükseldi.
Bir şey söyleyeceğim. Tuğba sen Dior Fahrenheit artı Jordan mı alıyorsun bana?
60 gün 3 saat.
Tamam ulan.
<laughs> Nasıl
İhtimali yok oğlum.
Tamam ulan.
İhtimali yok.
Ama açamazsan sen ne yapacaksın?
Hayır, daha önce 60 güne parfüm demiştim.
Onu da konuşacağız.
3 saat deyince Jordan'a yükselttim.
62,5 dedik işte.
Tamam. Bana şunu söyle. Açamazsan sen ne yapacaksın?
3.75.
Sen ne yapıyorsan aynısını sana yapacağım.
Aa dur.
Tabu hisse senedi.
Ya Cyber gözünü seveyim kanka.
Biz yayından sonra konuşalım onu. Aklımda var.
Urla'ya gitme yasağı koy da rahatlayak amına koyayım ya. İzmir'e gitme yasağı.
Tamam Cyber, okey misin peki iddiaya?
Tamam ben okeyim.
60 bölü 2.5'a benden bir tabu hesabı çalışır kanka. Yapamazsan senden. Tamam Alper, istediğin olsun, ben çok okeyim. Ya gidelim de. <laughs> Tamam Cyber senle ama tamam yani Tuğba ile hani ayakkabı koyduk Jordan, işte Alper'le tabu hesabı koyduk. Senle delikanlı gibi büyük bir iddia koyacağız, tamam mı?
Evet.
Tamam.
Evet.
Tamam.
Oğlum küçücük bahçede ne yapıyor bunlar ya? Yan komşu olsam amına koyayım şöyle bak. Neyse. Vallahi yan komşu olsam bağırırdım. Siktir gel. Gene mi yani? Şave klavın. Ne iş klavın?
Sizin kar ne Aleyna? Siz de abone olup 2 aylık aboneliğinizi önden alabilirsiniz mesela 1 Eylül'de. <laughs> Böyle bir.
Böyle bir pazarlama görmedim.
<laughs> Çünkü yani her gün yayın yapılacak yani. Önden haberiniz olmuş olacak işte.
Oğlum, Ben %100 açmayacağına eminim ya Ergün.
Ben de.
Ya koy lan iddiayı. Koy bir, bak 1 Eylül'de
Evet.
Tamam bak sen bir şey söyle.
başlıyoruz.
Benim şu an aklıma gelmiyor.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Gelenler de yayında söylenmez.
Efe bir şey söyleyeceğim.
Tamam söyle Esra.
Daha önce yaptın yine yaparsın.
Yapacağım ya. Bak yapacağım ama büyük challenge bu arada.
Nono'yu düşün.
Bak bu küçük bir challenge değil bak.
Bak.
Bu bayağı büyük bir challenge. Ben yapamam.
Nono'yu düşün.
Asla girmem bu topun altına.
Yaptık. Yine yaparız.
Kardeşim bu yayında başka şirket ismi vermezsin.
1 Eylül'de başlıyoruz.
Ya üf, sus be.
1 Eylül'de başlıyoruz. 1 Kasım'da bitiyor. Yani son yayını 31 Ekim'de yapıyorum.
Sardı.
Sonra hiç yok.
Sonra jübile galiba amına.
<laughs> Sonra full bitiyor.
<laughs> Bu adam 13 saat yayın açtı. 2 ay yayın açmadı amına koyayım.
<laughs> Sonra bir ay yayın yok dedi. Sonra jübile.
Bari Ekim'de başla da Aralık sonu bitsin.
Ya oğlum yapacağı şey çok belli.
Efe.
Efe hileyi veriyorum sana kanka. Hikayeli oyuna başlıyorsun, bitiyor amına.
Hikayeli oyuna zaten bir şey söyleyeceğim.
Yapamazsan ne yapacaksın? Sen onu söyle.
Oğlum 60 gün arda arda yayın açacaksak hikayeli oyun falan sike sike oynayacağız. Ne abi, her gün IRL mi yapılır?
Yani.
Yapamazsan ne yapacaksın? Sen iddianı koy ortaya.
Tamam yapamazsam işte Cibo ile şimdi şey yapacağız.
Hepimize bir Ethereum.
Oha!
Oha.
Yazdım özelden. Okey misin buna?
Bakıyorum lan.
Nereden özelden yazdın? WhatsApp'a bakıyorum.
DC özelden.
Ha.
DC özel.
Bu hafif.
Bu nereye hafif amına koyayım?
Hafif bu hafif. Bu hafif.
Nasıl hafif?
Hafif.
Yapamazsan EP'yi çıkarırsın artık.
Bir kere yapamazsam yaptığım şarkıları ben koyuyorum. Yapamazsam bütün şarkıları çıkartacağım. Bir hafta sonra.
Zaten çıkacak götelek.
Belki çıkmayacak.
Çıkacak. <laughs> Ben biliyorum. <laughs>
Yapamazsan çete 10 Ethereum çekilişi. Ya öyle bir çekiliş var mı ya?
Neden ilk olmayasın? Ah.
Tamam halledeceğiz.
Oğlum niye Sıkıntılı bir şey o bak.
Tamam. Tamam düşüneceğiz bunu. Düşüneceğiz. Daha vaktimiz var. Daha 1 Eylül'e çok vaktimiz var.
Abi internette şöyle ucube ucube hareket <laughs> yapan insan.
Beyler sizi dondurmalıyız.
Da dondur ha.
Sustum mavi tapta.
Ne? Mavi ne?
Tekrar yap. Tamam tekrar yap. Sustum parmağındaki sarı
Aynen. Ben buraya random bunu gireceğim. Leona? Leona?
Efendim canım.
Leona!
Buradayım ben, görmüyor musun?
Alo? Görmüyorum.
Tamam ya.
Ben malım diyecek şimdi.
Şaka yapacağım, hazır mısınız? Çünkü ben salak çıkayım. Hazır mı herkes?
Hazırım.
31.
31.
Kanka bir join yapmayı denesene.
Kim bu ne bize geliyor abi.
Baba bir şey diyeceğim. Komik olan ne burada? Geldi.
O sen misin tu? Ben geldim, ben geldim. Ben de bir tane
Kardeş, dudağında bir şey kalmış ha. Nerede dayı? İşte tam şu.
Sakin lan burada.
Helal.
Oğlum bu oyun çok iyi.
Bu oyun çok iyi ya. Bu oyun çok sarıyor.
Abartı.
O kadar çalıştık amına koyayım ya.
Kanka CTRL'ye basıyorum tutmuyor orospu çocuğu.
Mert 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 Mert.
Aptal.
Eray o içerideyim Eray.
Oy oğlum çok iyi atmış ha.
Eliminen dayı, eliminen.
Amına koyayım.
Hayır ya.
Ayakları gösterdik.
Top içinden geçti amına koyayım.
Kanka bak Emir ne olur bak Ronaldo şey yapacağım. Emir Ronaldo şey yapacağım.
1 HP Viper.
Lan inemiyorum, inemiyorum.
Kalktı inmiyor.
Bugün kalktı.
Kanka oturmuş bakıyor.
Ya okey ya Viper. Okey amına koyayım. Oradan da öyle yürürsün zaten. Bu çocuğu. Oradan pencereye bakarak yürürsün zaten.
Bugün Mustafa ile FaceTime aradılar beni. Oturmuşlar bir tane hayvanat bahçesinde muhabbet ediyorlar. <laughs> Etkinliğe bak amına koyayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Her kuşta kör oluyorsun ama Ferit. Ya ne yapayım yarrak. AWP ile scope açmış amına koyayım. Kuşa nasıl dönebilirim ya?
Yoru beni vurmasın drone'dayken.
Geri gel. Beni özledin mi?
Helal.
Korktum.
Brimstone, where you from?
Greece man.
Γιατί δεν φαίνεσαι να με πάρεις αγκαλιά ρε μαλάκα?
Joke is joke. I'm Turkish man. It's Turkish. Ya Allah Allah. Adama Greece dedim, Yunanca konuştu amına koyayım. Sikerim ha böyle hayatı. Bir tane bir şey sallayayım dedim. Onda da adam Yunanlı çıktı ya.
Adam Yunanca konuşmadı galiba bu arada. Yunanca mı konuştu? Bence hayır. Neyse amına koyayım, şimdi onu mu düşüneceğiz ya?
Ne diyorsun? Ayım Zurovink'in ne amına koyayım? Lan! Oğlum bak bir daha beni bloklama ha.
Tabii efendim.
Aptal.
Flash'ınızı attım, gelin.
Ya sikeceğim flash'ınızı.
Mit var bir tane mit.
Koyacağım flash'ın anasını s**eceğim bak artık atma.
İki.
Ya ölmedi be a**ına kodumun.
52 vurdum.
Benim AWP nerede lan? AWP nerede? <laughs> Hangi orospu yaptı onu?
Beni vurdun. Bana koyacağım ya böyle oyunun.
Arka. Ne çabuk dolandı abi.
Ya troll ya, vallahi troll ya.
Sikerim!
Bir anda şöyle etrafa bakarken ayağınız kaydı, düştünüz. Hop, paraşüting. Bunun gibi itler var. İnşallah banlanırsın. Hadi. Bir saniye ben...
Oy.
Az önce kill mi aldım?
Bu adam da bu oyunu oynuyor. Bir de Team Now